Mikroskobik bir lens ile yakından bakıldığında kancalı kurt tartışmasız listemizdeki en korkunç parazitlerden biridir. Özellikle iki türü Duodenal ve Necator americanus yaygın olarak insanları enfekte ettiği bilinmektedir. Birincisinde iki sıra diş bulunurken ikincisinde bir çift kesme plakası vardır. Hayvan dışkısında yaşarlar. Larvalar deriden girerek insan vücuduna girer. İnsanların enfekte olmalarının en yaygın yollarından biri kirli topraklarda çıplak ayakla yürümektir. Örneğin Floridalı genç Michael Dumas arkadaşları onu kuma gömdükten sonra ayağında kötü bir kancalı kurt enfeksiyonu geçirdi. Doktorlar Dumas'ın derisinin altında sürünen biri üç inç uzunluğunda kancalı kurtlar buldular. Dumas'a antibiyotik, steroid ve antiparazitik ilaçlar verildi. Ancak olaydan bir ay sonra bile hala acı çekiyordu. Kancalı kurtlar tipik olarak ince bağırsağa yerleşir ve beslenme için insan vücuduna güvenir. Yorgunluk, halsizlik ve karın ağrısının yanı sıra küçük çocukların fiziksel ve zihinsel gelişimini de etkilediği bilinmektedir. Kamçılı kurt. Kancalı kurtlar gibi kamçılı kurtlar da kirlenmiş toprak yoluyla insan vücuduna girer. Yumurtalar öncelikle kirli ellerden veya yıkanmamış meyve ve sebzelerden bulaşır. Larvalar yumurtadan çıkınca kalın bağırsakta ikamet ederler. Bu ağır enfeksiyonun en yaygın belirtisi kan, mukus ve su karışımı içeren ağrılı bağırsak hareketleridir. Şiddetli komplikasyonlar arasında apandisit, rektal prolapsus veya kanlı ishal bulunur. Çocuklarda kamçılı kurt enfeksiyonu beslenme eksikliğine neden olabileceği gibi bilişsel büyüme ve gelişmeyi de engelleyebilir. Kamçılı kurtlar asla modern dönemde ortaya çıkmış bir parazit değildir. Tarihi bir Türk köyünde dokuz bin yıldan daha eski insan dışkısı örneklerinde mikroskobik yumurtalar bulunmuştur. Toxoplasma gondii. Toxoplasma gondii herhangi bir sıcakkanlı yaratığı enfekte edebilen bir parazittir. Ancak şimdiye kadar bilinen tek kesin konakçıları kedilerdir. Parazit, enfekte kedi dışkısına maruz kalma yoluyla insanlara yayılır. Ancak çeşitli kontamine etlerden de bulaşabilir. Zayıf bağışıklık sistemi olan kişilerde, nöbetlerde ve zayıf koordinasyona neden olabilen toksoplazmoz adı verilen bir hastalığa neden olur. Hamile kadınlarda özellikle tehlikelidir. Çünkü plazenta yoluyla doğmamış fetüslere bulaşabilir. Konjenital toksoplazmoz düşük yapma riskini arttırırken bebekler körlük, epilepsi veya ciddi zihinsel anormalliklerden müzdarip olabilir. Amerika'da her yıl yaklaşık yedi yüz elli kişi toksoplazmoza yenik düşmekte ve bu vakaların yaklaşık yarısı kirlenmiş etlerle ilişkilidir. Hastalık Kontrol ve Koruma Merkezleri yiyeceklerin uygun şekilde hazırlanmasını ve kedi sahiplerine evlerinde parazit birikmesini önlemek için çöp kutularını düzenli olarak değiştirmelerini önerir. Şeritler.
Şeritler veya şerit solucanları en korkunç insan parazitleri arasındadır. Yumurtalar toprak veya fekal madde yoluyla bulaşabilir. Ancak insanlara bulaşmasının en yaygın yolu çiğ veya az pişmiş et tüketmektir. Taenia solium domuz etinden gelen bir tür şerittir. Taenia saginata ise dana etinde bulunur. Yumurtalar tipik olarak gastrointestinal duvara bağlanır. Yumurtalar yumurtadan çıktıktan sonra larvalar taşıyıcısını birçok besin maddesinden bırakmaya başlar ve yıllarca tespit edilmeden büyüyebilir. Yetişkinleri hermafrodittir ve konakçılarının içinde daha fazla yumurta üretebilirler. Şerit enfeksiyonları tipik olarak ölümcül değildir. Ancak ciddi vakalarda iştah kaybına ve zayıflamaya neden olabilir. Bununla birlikte larvaların bağırsak duvarına nüfuz etmeye başlaması mümkündür. Kan dolaşımına girdikten sonra temel olarak çeşitli kas dokularını bağlayan bir otoyolda gibidirler. En tehlikeli olanı ise şeritlerin merkezi sinir sistemine girebilmesidir. Bu bölgeye yerleşerek nörokistikorsis adı verilen bir hastalığa neden olurlar. Beyinde kistler oluşmaya başlar. Bu da körlüğe, epileptik nöbetlere veya tümör benzeri büyümelere yol açabilir. Bu hastalık büyük nörolojik problemlere ve hatta ölüme yol açabilir. Dünya çapında nöbetlerin önde gelen nedenidir ve gizli bir salgın olarak tanımlanır. Beynin en yaygın paraziter hastalığı olduğundan şüphelenilir. Şerit enfeksiyonu raporları kabus senaryoları gibidir. iki bin on dokuz yılında Çinli bir inşaat işçisinin beyin ve akciğerlerde dahil olmak üzere vücudunda yedi yüzden fazla şerit kisti bulundu. Taylandlı bir adam arka tarafından canlı bir şeridi tutup çıkardığında dehşete kapıldı. Gerilmiş bir şerit solucanın boyunun otuz fite yakın olduğu bildirildi. Bir erkeğin burun deliğinden on beş yıldır birlikte yaşadığı beş fitlik bir şerit alınmış. Şeritlerin tespit edilmesi zordur ve mağdurları genellikle asemptomatik olduklarından insan vücudunun içinde otuz yıl kadar yaşayabilir ve potansiyel olarak seksen fit uzunluğa ulaşabilirler. Kan parazitleri. Kan parazitleri göletler veya göller gibi durgun su kütlelerinde yaygın olarak bulunan parazitik yassı kurtlardır. Larvalar solucanlar insan derisinden geçmelerini sağlayan yeni bir gelişim evresine girmeden önce ara salyangoz konakçılardan geçer. Kan damarlarına girip bağırsaklara, idrar yollarına ve nadir durumlarda hayati organlara göç ederler. iki bin on dokuzda isimsiz bir Meksikalı adam karaciğerinin duvarlarına yapışan parazitlerle bulundu. Kan parazitleri yıllar boyunca insan vücudunun içinde gelişebilir. Salyangoz ateşi olarak da bilinen sistosomiasis adı verilen bir duruma neden olurlar. Sıtma sonrası en yıkıcı ikinci paraziter hastalık olarak tanımlanmıştır. Çocuklarda öğrenme güçlüklerine ve zayıf büyümeye yol açabilir. Uzun süre boyunca enfekte olmuş kişiler böbrek yetmezliği, karaciğer hasarı, infertilite veya mesane kanseri yaşayabilir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her yıl iki yüz milyondan fazla insan enfekte oluyor ve yaklaşık iki yüz bin kişi şistozomiyaz sonucu ölüyor. Hastalık kontamine tatlı su ile temas yoluyla yayıldığı için temiz suya erişim ve salyangoz sayısı sınırlamak en iyi önleyici tedbirlerdir. Prazikuantel hem önleyici tedavi hem de enfekte olanlar için terapi olarak etkili bir ilaç türüdür.
Keneler. Keneler kesinlikle insan vücudunun en ürkütücü ve en ölümcül istilacıları arasındadır. Sadece cildin yüzeyine girseler de bu küçük kan emiciler bir dizi bulaşıcı virüs, bakteri ve protozoaya ev sahipliği yapar. Kırım Kongo kanamalı ateşi, Rocky Mountain benekli ateşi ve Lyme hastalığının da bulunduğu uzunca bir kene kaynaklı hastalıklar listesi vardır. Keneler, örümcekler ve akrepler gibi araknid ailesinin bir parçasıdır. Kenelerin hayatta kalması ve yaşamının bir aşamasından diğerine geçmesi için kana ihtiyacı vardır. Zıplayamadıkları veya uçamadıkları için birçok farklı beslenme stratejileri bulunur. Serüven adı verilen bir yola başvururlar. Bu yaprakları veya çimlere yapışıp bacaklarını uzatarak bir konakçıya tırmanmaya hazır bir halde beklemek demektir. Uygun bir nokta bulduklarında keneler sıkıca tutunur ve ağızlarıyla deriyi deler. Ev sahibinin kanından beslendikçe armut şeklindeki bedenleri büyük ölçüde büyür. Kenelerin taşıdıkları birçok hastalığa ek olarak kenelerin tükürük bezlerinde felce neden olabilen bir nörotoksin vardır. Ölümcül olabilen bu hastalık anafilaksiye benzer semptomlara sahiptir. Doğal yaşam alanında birçok kişinin canını alan Avustralya felci kenesi nörotoksik zehri doğrudan konağına enjekte edebilir. Kıl kurdu. Kıl kurtları gelişmiş dünyada en yaygın bağırsak solucan enfeksiyonları arasındadır. Enterobiasis adı verilen bir hastalığa neden oldukları bilinmektedir. Bu ince beyaz solucanlar yaklaşık bir zımba teli büyüklüğündedir. Kıl kurdu yumurtaları genellikle kontamine eller, yiyecekler veya diğer öğeler aracılığıyla yutulur. Enterobiasis yaştan bağımsız olarak insanlarda gelişebilir. Ancak çocuklarda en yaygın olanıdır. Çünkü bu yaş grubunda tırnak ısırma ve parmak emme daha sık görülür. Kıl kurtları fekal oral yoldan yayılır ve başlangıçta üç haftaya kadar hayatta kalabilecekleri anüse yerleşir. En yaygın belirti yumurta yumurtadan çıkmaya başladığında ve solucanlar kıpırdamaya başladığında bu bölgede oluşan kaşıntıdır. Bu tür enfeksiyonlar nadiren ölümcüldür. Bununla birlikte genellikle mebendazol ile tedavi solucanların yayılmasını önlediği için en iyi tedavi yoludur. iki bin on altıda İngiltere'de dehşet verici bir vaka gerçekleşti. İsimsiz bir genç kız sağ tarafındaki bulantı ve ağrıdan şikayet ederek acil servise gitti. Doktorlar başlangıçta apandisitten şüpheleniyorlardı. Ancak daha sonra apendiksin kıl kurtları ile dolu olduğunu keşfettiler. Organı hızlıca çıkardılar ve serbest kalan solucanların gencin karın boşluğuna düşmesini önlemek için bir emme borusu kullandılar. Afrika göz solucanı. Afrika'da yaygın olarak bulunan Afrika göz solucanı veya Loa loa halk dilinde göz solucanı olarak bilinir. Mango sineği ya da geyik sineğinin ısırması yoluyla bulaşır ve cildin en alt katmanında bulunan subkütan dokulardan göç eder. Enfeksiyon, Loa loa filariasis adı verilen bir duruma neden olur En ürkütücü yönü solucanın insan gözünü enfekte etme konusunda bir uzman olmasıdır ve burada senelerce yaşayabilir. Tipik olarak görüşü etkilemese de kurban solucan içeri girerken ağrı hissedebilir. Enfeksiyonun şiddetine bağlı olarak tedaviler ilaçtan cerrahi olarak çıkarılmaya kadar değişir. Son yıllarda korneasının arkasında yaşayan Lua Lua solucanı olan Hintli bir kadın vakası vardı. Son derece kanlı gözleri ve iltihaplı irisiyle tıbbi bir tesise gitmişti. Solucan kısa sürede tespit edildi. Solucanın sıfır nokta dört inçten biraz fazla olan uzun boyutu ve Hindistan'da oldukça nadir görüldüğü gerçeği göz önüne alındığında kadının vakası oldukça sıra dışıydı. Doktorlar solucanı ilaçla uyuşturdu ve ekstraksiyon için kadının burun boşluğundan çıkarıldı. Vida kurdu. Vida kurdu sineğinin larva aşaması olan Cochliomyia hominivorax insanlar da dahil olmak üzere sıcakkanlı hayvanların etiyle beslenmeye adapte olmuştur. Başka bir deyişle vida kurdu insanları canlı canlı yiyebilir. Dişileri yaralar, kulaklar veya göbek deliği gibi açık etin içine yüzlerce yumurta bırakırlar. Bu canlı omurgalı istilasına myiasis denir. Larvalar yumurtadan çıkar ve çevredeki etle beslenmeye başlar. Gittikçe dokuya daha derin bir şekilde vidalanır. Sağlıklı dokuyu çiğnedikçe solucanlar ağır hasara ve hatta konağın ölümüne neden olabilir. Rochelle Harris hafif baş ağrıları yaşamaya başladığında Peru'daki tatilinden İngiltere'ye dönüyordu. Harris kısa bir süre sonra yüzünün bir tarafında dayanılmaz bir acı hissetti ve kafasında garip çizik sesleri duydu. Doktorlar kurtçukların kulak kanalının içinde yaşadığını keşfettiklerinde şok oldular. Onları çıkarmaya çalıştıklarında vida kurtları kafasına doğru çekildi. Sonunda içinde yaşayan sekiz büyük örnek olduğunu keşfettiler. Risk çok yüksekti. Yüz sinirlerini çiğneyip yüz felcine neden olabilir veya beyne göç edip menenjit veya ölümcül bir kanamaya neden olabilirlerdi. Neyse ki vidalı kurtlar başarıyla çıkarıldıktan sonra Harris herhangi bir uzun süreli yan etki yaşamadı.